Ben uyandım. Bir aşk demekti bu dünyada. Sesin bir gülü bırakmak gibi bir şeydi. Karaydım, kağıt gibiydim yaşamalarda. Adım görseniz her gün o denizlerdeydi. 1000 yıl bir M sesiydim aşağı Mısır'da. Ben vurdum sivrilere, belli değil miydi? 1000 yıl seni açtım işte yalnızlığımda. Ne zaman aydınlandığında adım geçti miydi? Bir aşk demekti bu dünyada. Bir zamanlar yalnızlık güzeldi Mısır'da. Seninle yepyeni bir göktü, gidilirdi. Baktım mı büyürdü bir zambak dağınımda. Şimdi bir gölgedir uzar ovalarımda. Böyle uyanırdım ya, uyanmak değildi. Bir aşk demekti bu dünyada. Sesin bir gül bırakmak gibi bir şeydi. Bir aşk demekti bu dünyada.